Merhaba, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nevşike oran şikemiz vardı. Oran şikemizin e, Maçkolik'ten takip ettiğimiz için oranları, Maçkolik bütün oranları değiştirdi maalesef. Nevşike Excel'imiz patladı doğrusu. Ama ben farklı bir oran sitesinden aldığım o oranların buradan da karşılığını aldığım için halen gördüğümüz gibi işler durumda şikemiz.
All know who I am. What the skeng done to the
Yalnız birkaç pürüz var. O pürüzleri de halledeceğim. Ee, benden Excel'i satın alan arkadaşlar bana tekrar e, Instagram adresinden yazarsa ben o e, notları arkadaşlara vereyim. Çünkü Excel çöp oldu oranlar değiştiği için.
Know who I am. If you saw what the skeng done to the man, if, if you saw what the skeng done to the man, if I can't have you, nobody can. Bare face so they all know who I am.